İşlem önceliğinde sizce iki tane sorumuz var burada. Bunların cevabı ne olabilir? Bir bakın şöyle. on ikiden dört çıktı sekiz, sekiz kere üç yirmi dört mü dersiniz? Yoksa dört kere üç on iki, on ikiden on iki çıktı sıfır mı dersiniz? Buradaki soruda da altı ikiye böldüm üç, dört ile üç topladım yedi mi dersiniz? dört ile altıyı topladım on, on ikiye böldüm beş mi dersiniz? İşte bu tarz karışıklıkları gidermek için şöyle bir kuralımız var. Bir matematik işleminde önce çarpma bölme sonra toplama çıkarma işlemi yapılır. Bu en basit matematik işlemidir arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? İlk önce çarpma işlemini yapacağız. Burada dört kere üç on iki, on ikiden on iki çıktı sıfır. Cevabımız sıfırdır deriz. Burada da sen cevabına altı ikiye böldün üç, üç ile dört topladığımız zaman yedi demen gerekir. Alttaki soruları inceleyelim. Şimdi burada önce çarpma işlemini yapalım. Çarpma işlemini dört ile eksi üç çarparsam eksi on iki olur. altı ikiye böldüğüm zaman artı üç olur. Zıt işaretliler. on ikiden üç çıktı dokuz, eksi dokuz olur. Çünkü büyük sayının önündeki işaret eksi. Yine on ikiye böldüm beş, eksinin artıya bölümü eksi beş. Artı yedi ile iki çarparsam artı on dört olur. on dörtten beşi çıkart demiş. Zıt, zıt işaret oldukları için farkını aldık. dokuz deriz. Eksi on altı bölü dört eksi dört olur. Eksi üç ile iki çarparsak eksi altı olur. altı üçe böldüğümüz zaman artı iki olur. Burada eksi ile eksi, yani borç ikisi de değil mi? Eksi on oldu. Eksi on ile artı ikiye baktığımız zaman eksi on artı iki zıt işaretli. on ile iki çıktı sekiz oldu. Tabii ki kimin sayısı daha fazla? Eksinin sayısı daha fazla olduğu için buraya eksi yazdık. altıyı altıya böldüğümüz zaman bir oluyor ama bak dikkat et, eksi altıyı eksi altıya bölüyorsun. Eksi bir olur burası. dörtten üç çıktı bir oldu. bir ile beş topladık. altı oldu. altıdan bir çıkart demiş bize. Cevabımız beş olur. Parantezin içerisinde işlemler varsa ilk önce o işlemleri yaparız. Sanki parantezi burada kutu gibi görebilirsin. Bak sol taraftaki soruyu şöyle kutu gibi görmüşüz biz. Kutu, ilk önce ne yaparsın? Bu kutuları içerisinde düzenlemeye çalışırsın. Yani beşten üç çıktı iki, dört kere iki sekiz, sekizde iki topladık, cevabımız on olur. Burada da ilk önce tabii ki parantez içerisinde de on ile ikiyi toplamazsın değil mi? on ile ikiyi toplarsan olmaz. Çünkü burada çarpma işlemi var. Önce çarpma işlemini yapman lazım. üç kere iki altı, altı ile onu topladım. on altı oldu. yedi eksi on altı bölü iki. Bak yediden on altı çıktı demeyeceksin. İlk önce bölme işlemi yapıyorsun. on altıyı ikiye bölersen ne olur burada? on altı bölü iki sekiz olur. yedi eksi sekiz. yedi eksi sekizde ne gelir burada? yedi ile sekizin farkı birdir. Eksi bir olur cevabımız.
Alttakinde de yine bakın birden fazla parantez var. Parantezin içerisinde bir daha parantez var. Biz ilk önce ne yapacağız? En içteki paranteze bakacağız. üçten bir çıktı. Burası ikiymiş. Peki beş kere iki on. iki artı on oldu. iki ile onu toplarsak cevabımız on iki olur. Burada yine en içteki parantezimiz burası. Parantezin içerisinde çarpma işlemi var. Önce çarpma işlemini yaptık. üç kere iki altı. sekizden altı çıktı. iki. Demek ki şu sarıyla gösterdiğimiz yer ikiymiş. üç kere iki. Burada çarpma işlemi var. Herhangi bir işlem yoksa çarpma var demekti. Hatırla. Demek ki şurada üç çarpı iki demektir bu. üç kere iki altı. Artı altı ile ikiyi toplarsam sekiz olur. sekiz ile onu çarptığımız zaman seksen olur. Burası biraz daha kalabalık görünüyor. Önce parantezin içerisindeki parantezin içine baktık. dört kere üç on iki. on yediden on iki çıktı. Burası beş oldu. Peki. Burası beş yazalım. Bölme işlemi var. dördü ikiye böldüm. iki artı beş eksi altıymış. beş ile ikiyi topladığım zaman yedi oldu. yediden altı çıkarttığımız zaman bir oldu. Yani şu ifade düzenli yazarsak parantezin içerisindeymiş birmiş. Soruyu sil baştan yazdım. üç çarpı bir artı iki. üç ile biri çarptım. Öncelikle çarpma işlemi yaptım. üç, iki toplarsam beş olur. Evet, videoyu burada durduruyorsunuz. Soruları çözmeye çalışıyorsunuz. Çözersiniz herhalde. Örnek dörde bakalım. Örnek dörtte çarpma işlemi var mı? Evet var. Eksi üç ile eksi altı çarptığımız zaman eksi eksinin çarpımı artı oluyor. altı kere üç on sekiz. beş artı on sekiz ikisini topladığımız zaman aynı işaretli olduğu için cevabımız yirmi üç olur. Buradaki ifadelere baktığım zaman dikkat et. Önce çarpma işlemi bölme işlemine bakıyorsun. Eksi on, yedi kere iki on dört çarpma işlemini yaptım. Eksi üçe üçe böldüğüm zaman eksi bir olur. Buradaki borçlarımı topladım önce. on bir borcum var. Eksi on bir artı on dört. Sonuçta on dört ile on birin farkını aldığım zaman cevabım üç olur. Ya da en başta şunu diyebilirdim. on dörtten on çıktı dört, dörtten bir çıktı üç diyebilirdim. Devam. Parantezin içerisine baktık. yediden bir çıktı altı. beş eksi altı çarpı on. Tabii ki çarpma işlemini yaptım. Eksi altı ile onu çarparsam eksi altmış olur. beş eksi altmış. Farkını aldım. Eksi elli beş olur. Burada yine parantez içerisine baktım. yediden bir çıktı altı. beş artı altı bölü üç. altı üçe böldük. iki olur. beş ile ikiyi toplarsak cevabımız yedi olur. Geldik beşinci soruya. beşinci soruda bize ne demiş? Bakın biraz kalabalık. Şöyle biraz yaklaştıralım bunu. Güzel yazalım. Şimdi burada öncelikle şu parantez içerisini düzeltelim. yedi kere iki on dört çarpma işlemi yapmam lazım. sekiz eksi on dört.
Şurası sekiz eksi on dört. Peki sekiz eksi on dört ne demekti? Bunu şuraya yazalım isterseniz. sekiz eksi on dört. İkisinin farkını alırız. altı değil mi? on dörtten sekiz çıktı. altı oldu. Tabii ki eksinin işareti daha fazla olduğu için sonucumuz eksi oldu. Peki eksi altı mıymış bu? Eksi iki ile eksi altıyı çarparsak eksi ile eksinin çarpımı artı demektir. iki kere altı on iki artı on iki. Yani on iki artı on iki geldi parantez içerisinde. O da ne oldu? on iki on ikinin toplamı yirmi dört oldu. Yani soru on sekiz eksi iki çarpı yirmi dört eksi dört oldu. Burada tabii ki çarpma işlemini yapıyorsun ilk önce. Eksi iki ile yirmi dört çarparsan eksi kırk sekiz olur. Eksi ile artının çarpımı eksidir. iki ile yirmi dördün çarpımı kırk sekizdir. on sekiz aynen yazdım. dördü de buraya aynen yazdım. Sonra aynı işaretleri kendi içerisinde toplayabilirsin. Ya da şurada düzenleme yapabilirsin direkt. Farkını alırsın buradan. Eksi kırk sekiz artı on sekiz farkını aldığım zaman ne oldu? kırk sekizden on sekiz çıktı. otuz oldu. Eksi otuz burası. Burası ne oldu? Eksi dört de buradan geliyor. Cevabımız eksi otuz dört oluyor. Evet, B şıkkına devam edelim. B şıkkında dikkat etmemiz lazım. İşlem hatası yapmamamız lazım. Önce en içteki parantezin içerisine baktık. üç kere iki altı. ondan altı çıktı. Burası neymiş? dörtmüş arkadaşlar. Peki üç eksi iki çarpı demek. Hiçbir şey yoksa. O zaman burası ne oluyor? Eksi sekiz oluyor. üç eksi sekiz. üç eksi sekiz ne demekti üç eksi sekiz? Şu demektir. Eksi beş. Eksi beşte de iki çarp demiş bize. Eksi iki çarp demiş. Eksi iki ile eksi beş çarparsak artı on olur. Yani beş artı on eksi altı parantezin içerisi bu şekilde gelir. Diğerlerine şöyle yazalım isterseniz. Böyle olur. Burada da on ile beş topladım. on beş. on beşten altı çıktı. dokuz oldu. dört eksi dokuz bölü üç oldu. Dikkat et. Önce bölme işlemi yapıyorsun. dokuzu üçe böldüğüm zaman üçtür. dört eksi üç olur. dörtten üç çıkarsa cevabımız bir olur. Evet, altıncı soruya baktığımız zaman tabii ki öncelikle bölme ve çarpma işlemlerini yapacağız. seksen biri dokuza böldüğümüz zaman dokuz oluyor. Önde de eksi varmış. Şöyle bir parantez düzenleyelim. Eksi dokuz çarpı on ikiye böldüğümüz zaman beş oldu. Artı otuz beşi yediye böldüm. beş oldu. yirmiyi dörde böldüğümüz zaman bölü beş olur. Bunun içerisinde hala çarpma bölme işlemleri var. Çarpma işlemini yaptım. Eksi kırk beş. Artı beşi beşe bölersem bir olur. Şurayı biraz daha düzenleyelim. iki arasında bir şey yoksa çarpma var demekti. Eksi bir varmış bir de burada. Burada da eksi kırk beş ile artı biri işleme kattığım zaman zıt işaretli farkını aldım. kırk dört. Eksinin önündeki sayı daha büyük olduğu için eksi kırk dört dedik. iki ile bunu çarp demiş bize. Bir de biri çıkart demiş. iki ile kırk dördü çarparsam eksi kırk dörde eksi seksen sekiz olur. Bir de eksi bir daha borcumuz gelmiş oradan. Cevabımız eksi seksen dokuz olur.
Nasıl gidiyor? <laughs> Yedinci soruya geldik arkadaşlar. Yoruldunuz mu? Ses verin bakalım ya. Doğru yapanlar şöyle doğru yaptım, harika gidiyorum falan bir yazsınlar bakalım. Burada parantez içerisinde öncelikle yapmamız lazım yine. Eksi otuz altı bölü altı demiş. otuz altıyı altıya bölersek altı olur. Eksi altı. on dördü ikiye böldük. Eksi yedi oldu. on iki dörde böldüğümüz zaman üç olur. Ve bölü dokuz varmış burada. Yine tabii ki burada çarpma işlemini öncelikle yapacağız. yedi kere üç yirmi bir. Eksi yirmi bir. Eksi altı eksi yirmi bir daha ne yapar? İkisi de eksi olduğu için eksi yirmi yedi yapar değil mi? Eksi yirmi yedi bölü dokuz. Şöyle bir parantez işlemi geldi. Burada şunu sileyim. Burada eksi yirmi yediyi dokuza böleceğiz ilk önce. Eksinin artıya bölümü eksi yirmi yediyi dokuza böldüğüm zaman üç oldu. Eksi dört artı eksi üç oldu şöyle. Eksi dört eksi üç daha cevabımız eksi yedi olur. sekizinci soruda parantez içerisinde eksi on iki var ama altta bak ne yapmış? Eksi eksi yan yana gelmiş. Bu yan yana gelirse ne oluyordu? Artı oluyordu. Eksi on ikiyi artıya böldüğümüz zaman eksi olur. on ikinin dörde bölümü üçtür. Çarpı yirmi beşe böldüm dört oldu. Eksinin artıya bölümü eksi olacağı için eksi dört yazmam lazım şöyle. Parantez içerisinde bu şekilde üç çarpı bir de burada ne var? Artı bir var. Parantezin içerisinde devam edelim. Eksi üç ile eksi dördü çarp demişiz. Eksi eksinin çarpımı artı dört kere üç on iki olur. Artı on iki. Çarpma işleminde üç var. Burada toplama var. bir var. üç ile artı on iki çarp demiş bize. üç ile on ikinin çarpımı otuz altı. bir de burada eklediğimiz zaman cevabımız otuz yedi olur. Dokuzuncu soruda yine parantezin içerisinde parantez var. Ne yapıyoruz? En içteki paranteze koşuyoruz. Burada iki ile ikinin çarpımı verilmiş. iki kere iki dörttür. altıdan dört çıkar demiş. Demek burası ne oluyor? altıdan dört çıkarsa iki oluyor. üç ile parantez arasında herhangi bir işlem yok. İşaret yoksa çarpma var demekti. üç ile iki çarptım altı oldu. İşaretimiz ne? Eksi. Düzgünce yazıyorum. yedi eksi altı parantezinde şöyle gelir. yediden altı çıktı. bir oldu. iki kere bir cevabımız ikidir.